Benim hakkımda kötü konuşuyor. Musa Aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi şu duamı kabul et. Ya Musa ne istiyorsun? İnsanlar benim hakkımda kötü konuşuyor, konuşmasınlar. Rabbimiz ne buyurdu? Tamam ben hepsinin dilini keseceğim dedi mi? Hayır. Rabbimiz şöyle dedi. Ya Musa, insanlar ben onları yoktan var etmem sebebiyle bile, yoktan var etmiş olmama rağmen benim hakkımda kötü konuşuyorlar. Bana küfür ediyorlar. Ben onlara sabrediyorum. Hesap günü göreceğim. Ben buna tahammül ediyorum, sabrediyorum, onları yoktan yaratan bir ilah olmama rağmen. Senin hakkında konuştukları için bana şikayette bulunuyorsun. Farkı görüyor musunuz kardeşler? İnsanlar senin hakkında, sen düzgün bir şeyler yaparsan, güzel konuşursan, İslam'ı güzelce, Kur'an'ın deyimiyle güzelce anlat. Sözü güzel söyle. İyilikle çağır. İyilikle Allah'a çağır. Bu ayetler hürmetine güzelce insanları Allah'a davet edersen senin düşmanların olacak ve hatta senin çok düşmanın olacak. Kimseyi Allah'a davet etmezsen herkesle iyi geçineyim. İslam'a küfreden de benim dostum olsun, İslam'ın sevdalısı Allah dostları da benim dostum olsun. Herkesle iyi geçineyim dersen o zaman bir münafıksın demektir. Ancak münafıkların herkes dostu olur. Müminse, omurgalı bir Müslümansa kesinlikle çok düşman olur. Kesinlikle. Size dünyanın en omurgalı insanını söyleyeyim. Muhammed Aleyhisselam. En sağlam, en dik duruşlu, en omurgası sağlam insan. Dünyanın en çok düşmanı olan insan kim? Muhammed Aleyhisselam. Milyarlarca düşmanı var. İyi iş yapıyorsan kesinlikle düşmanın olacak. Dinden üç kuruşa beş köfteye taviz verenlerden değilsen düşmanın çok olacak. Vehhabinin biri yazmış. Hoca, sen öldüğün zaman vallahi cenaze namazına gelmeyeceğim. Bana yazmış. Ben de asla cevap vermem bu tür cuhela takımına. Fakat buna cevap veresim geldi. Fena bir asist yaptı çünkü. Geriye cevap yazdım. Kardeş, benim cenazeme bin tane peygamber gelecek. Sen gelme ne olur. Sen eksik kal. Allah kendisine ve dinine hizmet eden en küçüğünden en büyüğüne kadar kendisine ve dinine hizmet eden insanların cenazesine bir, meleklerini yollar. Saf saf binlerce, belki yüz binlerce melek o kişinin cenazesinde namaz kılarlar. İki, durmaz orada bitmez. Müslüman cinleri yollar. Üç, vefat etmiş olan şehitlerin ve velilerin ruhlarını yollar. Ve dört, en önemlisi peygamberlerden bazılarını. Bazısına bir peygamber gider. Bazısına yüz peygamber gider. Peygamberlerinden bazılarını o kişinin cenazesine gönderir. Namazlarını sadece gördüğünüz Müslümanlar, hazırda bulunan hazirun Müslümanlar kılmazlar. Görünmeyen Müslümanlar da kılarlar. Allah Teala hepimize nasip etsin kardeşler. Amin.
Ben istemiyorum. Ben seni sevmiyorum. İslam'ı düzgün anlatırsan sevmeyenin çok olacak. Kardeşim, bu her zaman böyledir. Fakat sen şunu düşünmeyeceksin. Ya şu insanlar da beni sevsin. Bu grup da beni sevsin. Ateistler de beni sevsin. Komünistler de, Kemalistler de beni sevsin. Laikler. Bunu düşünürsen Allah'ın dininden taviz vermek zorundasın. Bazı ayetleri kırpman, kesmen, yok etmen lazım. Bu ayetleri yok etmezsen, Muhammed Aleyhisselam'ı susturmazsan bu grupların hepsi seni sevmez. Kitabın ortasından konuşursan, ayet ve hadisleri eksiltmez, eğip bükmezsen kesinlikle çok düşmanın olacak. Bu değişmez. Fakat değişmemesi gereken bir şey daha vardır. Yarasalar rahatsız oluyor diye güneş asla ışığını kesmez. Güneşten şunu duydunuz mu hiç? Ya yarasa kardeşleri rahatsız etmeyin, bugün de ışık vermeyin be. Böyle bir şey der mi güneş? Mümkün mü? Allah'ın emri var. Hangi hayvanı rahatsız edecek, hangi insanı fazla yakacak, hangi insanın ten rengini beyazdan koyulaştıracak? Güneş buna bakmaz. Allah'ın emri var. Her gün doğacak, her gün ısı ve ışık verecek. Farklı farklı mekanlara, farklı farklı nispette. Güneş birilerini rahatsız ediyorum diye davasından vazgeçmez. İslam güneşi davasından vazgeçmeyeceksin. Falancayı rahatsız edeceğim, filancayı rahatsız edeceğim. Umursama, sen İslam'ı anlat. İster rahatsız olsun, ister keyif alsın.